Haydi, arkadaşlar, arkadaşlar. Yavaş yavaş burayı bir boşaltalım. Hadi çocuklar. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yavaş.
Tamam tamam.
Başkanları geliyor, adaylar geliyor.
Tamam şöyle aşağı.
Başkan! İşte örgüt, işte başkan!
Çıkın sen yerine bak.
Herkese, herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir dönem, güzel bir dönem, daha güzel bir dönem. Asıl mücadele, asıl mücadele otuz bir Mart, unutmayın. otuz bir Mart'ta iki bin on dokuzdan daha fazla çalışacağız. İnşallah, inşallah. Daha fazla mücadele edeceğiz. Meclis çoğunluğunu almak zorundayız. İnşallah. Hiç kimsenin artık seçim bitti. Bize oy versin vermesin. Bu sandık, bu sandığa iradesini yansıtan her üyeye teşekkür ediyorum. Kıymetli bir süreç. on yıl sonra yaptık. Kıymetliydi. otuz bir Mart'ta kol kola, kol kola mücadele edeceğiz. Varsa kırgınlıkları gidereceğiz. Varsa hatalarımızı özür dileyeceğiz. Ama bir bütün olarak bütünlükle gideceğiz otuz bir Mart sandığına. Ama Derince, Derince'yi de alacağız. Evet, Karamürsel'i de alacağız. Evet. Herkesi de alacağız. Her yeri alacağız.
İşte örgüt, işte başkan! İşte örgüt, işte başkan! İşte örgüt, işte başkan!
Islanmayın ne olur. Islanıyorsunuz, üzülüyorum. Islanmayın. Hepinize.